Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir sohbet videosu çekiyorum sizlerle. Kendi fikirlerimi anlatmak istediğim bu E M E A'nın ikinci stage'i başlıyor on sekiz Haziran'da. İlk split'te biliyorsunuz olanlar oldu. Playoff'lar oynandı ve devamında bir Masters oynandı. Heretics G N C finalde kaybetti vesaire vesaire ve şimdi takımlar artık Stage ikide kalan maçlarını Champions'a gitmek ya da sezonu kapatmak için oynayacaklar. Artık başka hiçbir şey kalmadı. Biliyorsunuz Kore'de oynanacak ve çok değerli, yani yılın en önemli turnuvası ve bu turnuvaya gidemediğiniz sürece tüm yılınız çöpe gidiyor diyebiliriz ve şu anda var olan puanlar zaten hali hazırda belli durumları ortaya çıkardı. Stage birde oynanan maçlar, playoff'ta oynanan maçlar puan getirdiği için takımlara çok değerliydi. O nedenle şu andan itibaren aslında güzel bir sistemle karşı karşıyayız. Bugün F U T Esports'un, B B L Esports'un ve temsilcilerimizin olduğu Fnatic, Heretics'in aslında şanslarının ne kadar olup olmadığını hem biraz yorumlayıp hem de biraz tahminleyeceğiz. Böyle güzel bir video olmasını istiyorum. Ben Mavera, Valorant School'a hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman güncel durum bu şekilde. Artık Alfa ve Omega grubu kalmadı. Bildiğiniz gibi burada F U T Esports, NaVi, Heretics, Gentlemates, Giants ve Koi Omega grubundaydı. Karmine Corp, Fnatic, B B L, Liquid ve Vitality de Alfa grubundaydı ve bu takımlar birbirleriyle maç yapmışlardı. İlk stage'de Regular Season'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi Alfa grubundaki her takım sağ tarafta altı takımla maç yapıp üçünü kazanmayı başarmıştı ve sadece round ve harita avantajlarıyla belirlenmişti playoff potası. üç takım çıkmıştı playoff'a. Şimdi burada F U T Esports'un olduğu grupta, Omega grubunda beş takımla maç yapıldı burada. Bunun üzerinden bir playoff potası ortaya çıktı gruplara kendi aralarında ve sonra playoff oynandı, biliyorsunuz bunları zaten. Devamında artık gruplar yok. Alfa grubundakiler altı maç yaptı. Omega grubundakiler beş maç yaptı. Hepsi on takımla oynayacak. Yani şu burada en üstte şu an F U T Esports var. F U T Esports'un buradaki on takımla ayrı ayrı maç yapmış olması gerekiyor. Karmine Corp'la, Fnatic'le, B B L'le, Liquid'le ve Vitality'yle yaptı. Omega grubundaki diğer tüm takımlarla, yani toplamda beş takımla maç yapacaklar. Toplamda her takım on maçını tamamlamış olacak son maçlar tamamlandığında. İlk başta baktığımızda dört hafta sürecek aslında, bir ay sürecek bu maçlar. Bazı takımlar ikişer maç, bazı takımlar bir maç yapacak bu haftalarda ve şöyle bir saçmalık var aslında, hemen ondan da bahsedeyim. Burada birinci haftada sekiz nokta on yaması oynanacak ve ikinci haftadan itibaren sekiz nokta on bire geçilecek ve playoff'ta da Abyss dahil olacak. Yeni harita Split çıkacak. Bu sekiz nokta ondan bahsettiğim bu Neon, I S O, Reyna, Raze nerf'ü, ya bunların hiçbiri olmayacak burada. Breeze hala içeride olacak. Haven olmayacak. Eski Masters'ın oynandığı yamada takımlar maçlarını yapacaklar ve burada B B L iki maç yapacak, NaVi iki maç yapacak ve F U T iki maç yapacak. Bu takımlar aslında <laughs> eski patch'te ikişer maçlarını tamamlamış olacaklar. Zaten B B L zaten toplamda dört maç yapacak.
Yani o yüzden bu avantaj mı olacak, dezavantaj mı olacak açıkçası çok bilmiyorum. Ben rakipleri düşündüğümüzde şimdi Karmine Corp'u düşünüyorum. Şimdi Fnatic'in yeni kadrosunu düşünüyorum. Bence özellikle Karmine Corp maçı için B B L daha şanslı. Yani Neon buff'ıyla falan oynasa, şimdi Karmine Corp'ta biliyorsunuz üç tane duelist var. Yani çok sıkıntılı bir kompozisyonla çıkabilirdi karşılarına. B B L'i şaşırtabilirlerdi. O yüzden ben B B L'in bu konuda avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ben burada tahminlerimi yaptım. dört hafta içinde aşağı yukarı tahminlerimi yaptım. Burada durdurup e, tahminlerime bakabilirsiniz. Ben tabii ki bu tahminlemelerimi tamamen birinci stage'deki playoff'lardaki ve Masters'ta oynayan takımlarında Masters'taki performansına ya da kendi takımımla antrenman yaptıysak onlara bakarak böyle genel bir subjektif bir yorum yaptım. Yani tabii ki böyle olacak diye bir şey yok. Genelde ben zaten e, pick'emleri böyle çok çok fazla tutturamıyorum. Son zamanlarda biraz arttırdım ama hani daha da video çekmeye başladığımdan beri biraz daha dikkatli e, tahmin yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada playoff'a gideceklerin içerisinde üç takım direkt Champions'ı garantiliyor arkadaşlar. Nasıl Masters Şanghay'a gitmeyi garantilediyse aynı şekilde burada üç takım Champions'a gitmeyi garantileyecek. O yüzden playoff'a çıkmak çok önemli. Yani altı takımdan playoff'a çıkan üç takım direkt gidiyor Champions'a. Yani mükemmel önemli. Mükemmel önemli. O yüzden playoff'a çıkmak ilk hedef olacaktır tüm takımlar için. Devamında bu ilk üçe giremeyen, yani şu çizginin sol tarafında elenen playoff'larda ya da playoff'a da çıkamamış olabilir bu takım. İlk stage'de topladığı puanlar sayesinde belki de çok daha iyi toplamış olabilir. Burada bir puan tablosu var. Şimdi bildiğiniz gibi sadece Kickoff, Masters bir ve Masters iki kazananlarına puan geliyor ve Masters biri ve Masters ikiyi herhangi bir E M E A takım kazanmadığı için bir puan alamıyor. Saçma bence. Heretics final oynadı mesela Masters ikide ama puan alamadı. Çok mantıklı değil. Ama baktığımız zaman e, burada Fnatic'in dokuz puanla başı çektiğini görüyoruz. Karmine Corp yedi puan aldı. E, FUT Esports altı puanda Heretics ile beraber kafa kafaya gidiyor ve Navi'nin de burada dört galibiyet alıp başka galibiyet alamadıkları için normal stage'de dört galibiyette kaldıklarını görüyoruz. Tabii ki bu e, çok iyi haber değil e, Navi için. Yani nasıl, ne kadar burada en üstte gözükseler de yani iyi performansla playoff'ta ilk üçe girmeye çalış, çalışacaklardır diye söyleyebiliriz. Çünkü her maç bir puan. Yani özellikle B B L üzerinden anlatayım. E, birçok kişinin B B L üzerinden örnek verdiğimde anlayacağını düşünüyorum. B B L'in toplam dört maçı var. dört maçını kazandıktan sonra e, burada playoff'a çıksa bile altıncı olarak örnek veriyorum. E, dört maçını hadi üç maç kazanmış olsun. Artı üç puan alacak. Bir tane de playoff'larda kazanmış olsun. Artı bir eşittir dört puan alacak Stage ikiden. Ve üç puanı zaten vardı. Buraya yedi puanla B B L yukarı çıkmış olacak. Ama tabii ki diğer takımların da alacağı puanlar çok önemli. Örnek veriyorum. dörtte üç yapıp playoff'larda yarı finalden değil çeyrek finalden başlayacağını öngör, öngörerek söylüyorum bunu. Çeyrek final maçını da kazanıp lower'da kaybederse, yani daha sonrasında başka galibiyet alamazsa örnek veriyorum. Öyle olması lazım. Çünkü e, ilk şeye baktığımızda, playoff'a baktığımızda örnek veriyorum. Navi'nin Heretics'in kazandığını ve burada da F U T'a kaybettiğini ve elendiğini görelim. Çünkü zaten upper veya lower finale çıktığınız zaman Champions'ı garantiliyorsunuz. Yani maksimum bir maç kazanıp iki maç üst üste kaybetmeniz lazım Champions'a gidememeniz için. O nedenle gruplarda üç maç dörtte üç yapıp bir de çeyrek finali kazanıp elenirlerse dört puan alıyorlar. E burada yedi puan. Zaten F U T'un, Heretics'in altışar puanı var. Karmine Corp'un zaten yedi puanı var. Hani Champions'a direkt gidemediği senaryoda bu, bu tabloya göre e, karar verileceği için B B L'in bu puanlarla gitme şansı yok gibi bir şey. Buradaki Fnatic, Karmine Corp, F U T, Heretics'ten dördünün en azından üçünün Champions'a gitmesi lazım direkt. Örnek veriyorum, F U T Esports'un da bir galibiyet alıp, toplamda bir galibiyet alıp beş maçta ve playoff'lar dahil olmak üzere bir galibiyet alıp yedi puanla kalması lazım falan filan. Yani o yüzden B B L'in playoff'larda ilk üçe girip Champions'a gitmesi daha olası. Yani puanla B B L'in Champions'a gitme ihtimalini ben e, sıfıra yakın görüyorum. Orada en azından size de o dengeleri biraz anlatmış olayım. E, Fnatic'in de aynı zamanda şimdi kendi B B L, Liquid, Vitality ve Karmine Corp'la oynayacaklar. dört tane maçları var. Ya dört tane maçlarından en az bir iki tanesini kazanmaları <laughs> aslında playoff'a kalamasalar bile Fnatic'in Champions'a gitmeyi garantilemesi demek olabilir. Çünkü Karmine Corp'un bile Fnatic'i geçmesi için, Fnatic'in de bir iki maç kazanacağını düşünürsek en azından örnek veriyorum, Liquid'le belki B B L maçını kazandı diyelim. Örnek verelim şu an. on bir puan oluyor Fnatic. Yani Karmine Corp'un dediğim gibi aynı senaryoda dört puan aldığında bile yani Fnatic'e ancak yetiştiğini görüyoruz. Orada tabii ki Fnatic'in çok büyük bir avantajı var. Yani Fnatic'in aslında Champions'a gittiğini direkt söyleyebiliriz. Yani burada çok batırmaları lazım Hero'yla. Leo'suz bir şekilde hiç adapte olamamaları, bütün maçlarını kaybetmeleri falan lazım. E böyle baktığımızda dediğim gibi playoff'larda ilk üçe girmek çok önemli olacak buradaki playoff'larda. Çünkü upper bracket veya lower finale çıktığınız zaman, herhangi bir finalden birine çıktığınız zaman birinci, ikinci takım, birinci takım buraya çıkarsa iki ile üç olacak. Burada da ikinin kazandığını düşünelim. Buradaki ilk üç takım direkt Champions'a gitmeye hak kazanacak. E, tabii ki buradaki elenecek takım da iyi bir puan alacağını söyleyelim. Buradan üç çıkacak, çıkar, çıkarsa eğer bu da dördüncü takım iyi bir puan alacak. Orada da kendini belki bu puan tablosunda üst sıralara atabilir. E, ben biraz baktığımız zaman tabii ki dediğim gibi çok fazla playoff mücadelesi olacak bir senaryo var şu anda. Çünkü zaten zirvesindeki F U T ve NaVi zaten dörder galibiyeti beş maçta aldılar. Heretics de beş maçta üç galibiyet aldı. Yani birer maç eksikleri var şu an bu üç takımın. Bu üç takım artı bir maçla, hatta şu ar- arkalarındaki beş takım birden bir maç eksikle üç galibiyette eriyorlar. Aslında ben o yüzden Gentlemates, Gentlemates'de buraya dahil ediyorum. Çünkü yani bir maç fazlalığı var zaten Gentlemates'in. O bir maç fazlalığını kazandıktan sonra aynı senaryoya gelecekler. Yani toplamda e, bu iki, dört, altı takımın ben e, kalan üç spot için yarışacağını düşünüyorum. Burada diğer üç takımın çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü burada bir Giant ve Koi e, durumu var. Giants ve Koi ile oynayıp da bu duruma geldi bu üç üçler, Alfa grubundakiler. F U T ve Navi'nin, Heretics'in Giants ve Koi ile, yani formda olmayan en azından Stage birde belki çok iyi gelebilir Giants ve Koi, sürpriz yapabilirler. Tabii ki playoff ihtimalleri çok zor çünkü beş maç oynayacaklar. beş maç oynayıp al, hepsini kazansalar altı, altı galibiyete çıkıyorlar. Olur mu? Olur. Yapılır mı? Yapılır. Geçen sene K R'yi hatırlarsanız Last Chance'te yedide yedi yapmıştı. E, sıfır galibiyetler olmasına rağmen normal sezonda. Yani bu, bunlar oluyor. E, o yüzden olmaz demeyelim. Ama dediğim gibi realistik baktığımız zaman bu altı takımın özellikle e, B B L'i aşağı çekmeye çalışacağını ar- arkadaki üçlünün söyleyebiliriz. Tabii kendi aralarında oynayacakları maçlar çok değerli olacak. B B L'in Liquid ile Vitality'yi yenmesi durumunda zaten direkt garantiliyor gibi bir şey oluyor. O yüzden ilk hafta Karmine Corp ve Fnatic'le oynayacak B B L. Hani iki maçını da kaybetse de Liquid ile Vitality maçlarını kazanırsa beş galibiyetle böyle bir avaraja falan kalabilir ama beş galibiyet alırsa Gentleman'in de üç galibiyetle yukarı çıkma ihtimali var. Yani o yüzden aslında B B L'in iki maçını kazanması, kendi rakipleri olmasına rağmen iki maçını kazanması altıncılık için yetmeyebilir. Gentleman'in de durumuna bağlı olarak ve işte dediğim gibi Vitality veya Liquid'den bir tanesi belki de üç maçın ta-, tamamını kazanıp sadece B B L'e kaybedip bir puan farkla üstte de kalabilir. O yüzden senaryoların değişeceği bir lig göreceğiz aslında. Bu da beni açıkçası heyecanlandırıyor. Her maçın değerli olması demek bu ve her maçın ciddiye alınması gerektiği anlamına geliyor. Tabii ki ikili avaraj durumları da artık işin içine gireceği için bir, bir takımın daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ki üçlü avaraj ve dörtlü avaraj durumları ortaya çıkabilir. Karmine Corp Fnatic'i yenmiştir. Fnatic B B L'i yenmiştir. B B L Karmine Corp'u yenmiştir. Artık o saatten sonra ikili avarajın bir önemi kalmıyor. Yine eskisi gibi işte harita avantajı, map averajı, round averajı o gibi durumlara sıra sıra bakılıyor. Böyle bir kural listesi var. O yüzden bu tarz durumlarda da kalabiliriz. Ee, yine bir toparlayacak olursak ben dediğim gibi bu üç takımın çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Hero mükemmel bir transfer yaptı. Tabii Supermassive'den sezon ortasında ayrılması biraz normal değil çünkü bu kurallarla alakalı. Yani V C T V C L'den transfer yapabiliyor ama V C L'deki takım transfer hakkı olmuyor. Tamamen çok saçma. Yani rakibim olmasına rağmen Supermassive Lig'de kesinlikle çok saçma olduğunu düşünüyorum. Transfer hakkının açık olması gerektiğini düşünüyorum eğer transfer yapılabiliyorsa. E, en azından böyle durumlar için. E, tabii ki böyle durumlarda yedek oyuncu çok önemli hale geliyor. <laughs> Biliyorsunuz geçen hafta ben de <laughs> eğer bilmiyorsanız e, yedek oyuncumuz olmadığı için e, bir teknik aksaklık, aksaklık dolayısıyla Glove'un yerine oynadım bir harita. <laughs> Yani hiç hazırlıklı değildim, hiç e, adapte olamadım. Ama dediğim gibi bu transfer sezonunun kapalı olması takımların bu kısıtlı sürede çok fazla elini kolunu bağlıyor diye düşünüyorum. Tabii ki planlamanın buna göre yapılması gerekiyordu diye de söyleyebilir herkes. E, onu da tabii ki haklısınız derim. Şimdi devamında bir toparlayacak olursak e, şöyle bir şey var kafamda. Hangi takım şampiyon olur? Bu turnuvanın sürpriz atı kim olur? Kim oradan fırlayabilir? Hani yokluktan fırlayıp böyle bir şeyler yapabilir falan. Bir de hayal kırıklığı hangi takım yaratabilir şu anki senaryoda? Bir ona bakalım. Bir de Champions'a hangi dört takım gider ona bakalım. Evet, ben şöyle Notepad'den çok basit bir şekilde yazdım. Ee, şampiyon olacak takıma e, ben Heretics diyorum. E, çok subjektif bir yorum olabilir. E, Wood ve Riens'ten dolayı ama ben Heretics'in üç final oynadıktan sonra çok tecrübelendiğini bu genç kadronun ve zaten bu form durumuyla e, biraz fark yaratacağını ve e, iyi bir sezon geçireceklerini düşünüyorum. Tabii ki şu detay var. Hemen G N G'den döndüler, kısa bir tatil yaptılar, hemen maça çıkıyorlar. Yani o yüzden bir çok fazla analizleneceklerdir. Çok fazla değişiklik yapma, rakiplerini şaşırtma şansları yok. Tabii ki form durumları onlar için avantaj ama rakiplerinin bir, bir adım analiz avantajı olacağını da söyleyelim. Bunu göze, göze alarak bunu söylüyorum. Benim bu turnuvada sürpriz atım B B L demek çok isterim ama B B L olacağını düşünmüyorum. E, kendi yorumum. E, benim buradaki sürpriz atım Vitality. Bir koç değişikliği oldu Vitality'de ve antrenmanlarının iyi gittiğini biliyorum. Ve biz de oynadık. Bilmiyorum tabii ki official maçta nasıl oynarlar ama Vitality'nin ilk split'e göre çok daha böyle oturaklı e, oynadığını söyleyebilirim. Gerçekten bunu söyleyebilirim. E, tabii o sahnede nasıl oynarlar, nasıl bir sonuç alırlar. dörtte sıfır da yapabilirler. Tabii onu bilmiyorum ama benim sürpriz atım Vitality. Hayal kırıklığı ihtimali, işte sürpriz atı da konabilirdi ama hayal kırıklığı ihtimali burada ben e, B B L ve Karmine Corp diyeceğim. Burada şu anda senaryoya baktığımızda Karmine Corp da B B L'de potada şu anda. İlk altıda averajlarla. Yani böyle baktığımız zaman iki takımın da bu potadan aşağıya düşmesi bence çok büyük hayal kırıklığı yarat- yaratır diye düşünüyorum ve ikisinden en az birinin de playoff dışında kalacağını düşünüyorum açıkçası. Champions dörtlüsü Heretics zaten kesin gider.
Yani ilk üçe girer playoff'larda ve şampiyon olur dedim zaten. Hani o kadar da koyayım zaten. Burada Fnatic'in en kötü puanla kesin ve kesin gideceğini düşünüyorum. Eğer Fnatic ilk üçe girerse playoff'larda Karmine Corp burada çok büyük bir avantaj yaratabilir. Yani Karmine Corp'un playoff'a kalması demek Champions'ı garantilemiş demek olabilir arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum size. Fnatic'in ilk üçe girdiği senaryoda tabii ki. O yüzden ben buraya bir artı Karmine Corp yazacağım. Ama e, bu da tabii ki dediğim gibi biraz daha e, Fnatic'in durumuna bağlı. Ben burada F U T'un Champions'a gideceğini düşünüyorum. Ve dördüncü takımda ne kadar playoff için avantajlı olsa da ve e, puan toplama konusunda çok iyi durumda olmasalar da e, ben Navi'nin Champions'ı kaçıracağını düşünmüyorum. Yani kaçırmamaları lazım. Öyle söyleyeyim. Yani en azından ilk beş maçta dört galibiyet aldılar. Şimdi kendi grubundaki beş maç beş takımla oynayıp playoff'a gidecekler. Özellikle F U T ve Navi'nin yarı finalden başlama ihtimali çok yüksek. Yani o yüzden biraz Navi diyorum aslında. Yani burada baktığımız zaman zaten dört galibiyetteler. Bir de bir maç fazla oynayacaklar. Yani burada üç galibiyet almaları demek sekizer galibiyetle e, örnek veriyorum. Burada F U T'un ve Navi'nin direkt yarı finalden başlaması demek olabilir. Zaten burada bir maç kazanıp Champions'ı garantiliyorsunuz. Yani o yüzden yarı finalden başlayan takımın ilk üçün Champions'a gideceği bir senaryoda çok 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 avantajlı olacağını düşünüyorum. Aslında tamamen tahminim bu sebeple, yani performanstan dolayı değil de biraz daha bu rahatlıktan dolayı bir maç kazanıp direkt Champions'a gidebiliyorlar. Ben o yüzden hakkımı Navi'den yana kullanıyorum. Tabii ki burada bir Karmine Corp sürprizi de puandan dolayı e, görebiliriz. Yani aslında baktığınız zaman e, burada şu dört takımdan yani Navi'nin performansla yani playoff'lardan, Heretics'in playoff'lardan e, ve e, F U T ve Fnatic ikilisinden bir tanesinin de playoff'lardan olacak şekilde diğerinin e, şeyle geleceğini düşünüyorum. Puanla geleceğini düşünüyorum. Burada Karmine Corp tabii ki Fnatic'in çok iyi bir senaryo geçirip F U T'un da kötü bir senaryo geçirmesi durumunda olacak ama F U T'un da sekiz puan aldığı senaryoda burada e, dört galibiyet daha alması demek, sekiz galibiyet çıkması demek, on puan ulaşması demek ve bu senaryoda dört maç yapacak Karmine Corp'un da aslında direkt üstüne çıkması demek. Yani dediğim gibi benim tahminim Heretics, Fnatic, F U T ve Navi şeklinde olacaktır. İsteğim, niyetim e, tabii ki B B L'den ümitliyim açıkçası. Hem Markno transferi e, hem kadroya aslında kadronun potansiyeli iyi gibi duruyor. Ama bakalım ne yapacaklar merak ediyorum. E, aynı şekilde aslında buraya da bir B B L eklersek e, dördüncü e, Türk temsilcilerimizi de koyduğumuzda böyle bir dominasyon gibi gözükecek olabilir. Bu da bizim geleceğimiz için hem kariyerlerimiz için çok daha iyi olabilir diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir sohbet ettim sizle aslında şu anda. Hani biraz ara vermiştim. Teknik sebeplerle dolayı çekemedim bu arada. Şu anda bu teknik problemleri çözdüm.
E, hem in- internet hem kamera böyle birçok problem yaşadım. Onları da çözemedim kısa zamanda. Şu anda böyle bir sohbet, tahminleme ve gündem videosuyla e, dönmek istedim. E, çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Kendi fikirlerimi söyleyebildiğim en azından bir e, video oldu. Burada tahminlerimi yaptım. Ne kadar tutar tutmaz onu bilemeyiz artık, yapacak bir şey yok. Sonuçta biz de e, burada dışarıdan o bol keseden sallıyoruz. <laughs> Yani şu burada şunu yapmak gerçekten çok kolay. Tüm temsilcilerimize, tüm takımlarımıza başarılar diliyorum. E, umarım herkes için emeklerinin karşılığını aldığı, hak edenin kazandığı bir sezon olur ve Champions'ta en iyi takımları izleriz. Burada hepsini analizleriz. Stage iki boyunca ben zaten buradan analizleri paylaşıyor olacağım. Bizim de playoff'larımıza falan denk gelirse e, Temmuz ayında biraz daha videolar azalabilir ama mümkün olduğu kadar sizle, sizle haftada e, en az iki kez, üç kez buluşmak istiyorum. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Siz de kazanacak takım, sürpriz atınız, hayal kırıklığı ihtimaliniz ve Champions dörtlüsünü yorumlarda benimle paylaşın. Bakalım kim ne kadar tutturacak, pikemlerinizi ne kadar tutturacaksınız. Duruma göre bakalım kim ne kadar çok bilmiş. Daha sonra tekrar böyle videolarda karşılıklı tahminlerimizi yarıştırırız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.